Dezenfektan, bunları ellerine sıkma mecburiyetleri var. Girdikleri zaman artı isim, soy isim ve bilgilerini alma zorunluluğumuz var. Tarih, imza, saat kaçta geldiler ve çıkış saatleri, bunları tek tek buralara yazma. Bunları da böyle koyacağım diyeceğim ama şimdi. Tabii ki sandalye aralarında birer tane boşluk bırakıp ve oturma grubunu da komple kapattık ve kapatmak zorundayız. Ve erken gelen müşterilerimize dışarıda bekleme zorunlulukları var ve tabii ki randevulu çalıştığımız için herkes zamanı saatinde alabiliyoruz. 4 hafta şu anda dolu. Biz Nisan itibariyle müşterilerimizi yeni yeni randevu verebiliyoruz.
Usul takta gitmesin Hasan.
İsim soyisim alabilir miyim?
Ahmet abi.
Saat?
Saat 12 gibi abi. Sabah 12 gibi. Ne oldu?
Pazartesi saat.
Tamamdır abi, eyvallah. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Koltuklar da kim?
Dolayı tabii vakaların sayısı bayağı arttığı için bu tarz önlemleri aldılar. Uzun bir süre oldu tabii. 2 hafta önce açılacak diye bir haber aldık. Bunun için bayağı bir mutlu olduk. Bizim için çünkü 2,5 ay uzun bir süre. Pazartesi günü 1 Mart'ı dört gözle bekliyoruz. Daha yoğun bir gün bekliyorum abi. 2 ay boyunca, yani bir ay boyunca full yoğun gün zaten bizi bekliyor. Yani bir ay boyunca terminlerin hepsi zaten dolu. Müşteriler eğer o sırada zaten boşluk olursa, bir dükkandayız zaten, 4-5 dükkan olduğumuz için boşluk oldu mu terminleri, müşterileri dükkan dükkan zaten bölüşebiliyoruz. O konuda sıkıntımız yok yani müşteri rahatlıkla terminini alabilir bizden. Bir de tabii termin almadan önce maskeyle geldiklerini onlara söylüyoruz. Maskesi olmadığı için biz onlara maske de verebiliyoruz. O konuda hiçbir sıkıntı yok. Ne gibi önlemler alıyorsunuz diyecek olsanız için birçok önlemlerimizi aldık zaten. Bütün ürünlerimizi tıraştan sonra dezenfekte yapıyoruz. Tek kullanımlık havlu, tek kullanımlık örtü. Onun haricinde kullandığımız metal, demir eşyaları dezenfekte makinesinde her akşam dezenfekte yapıp ondan sonra ertesi günü tekrar kullanıma başlıyoruz. Akşamları dükkan temizliği yapıyoruz.
Onun haricinde yani birçok yani fazlası var eksiği yok diyebilirim yani aldığımız önlemleri. Şöyle içeride müşteri oturamaz. Zaten çalıştığımız koltuk sayısı kadar içeriye müşteri alabiliyoruz. Onun haricinde içeride hiçbir müşteri bekleyemiyor.